Bravo. Bravo Fernando Torres. Uruguay doğumlu.
Tamam ya.
Bizim olması lazım az. Bravo. Uzaklaştır.
Kaldır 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 kaldır.
Araya araya araya. Çok iyi araya. Bravo. Bravo Berat'la oyna aynen. Orta bir. Bravo Berat orta. Kaçtım. Aa. Çok iyisin be bir daha.
Çıkın be.
Efe indir. Sos çok iyiydi. Orta boş. Olsun güzel. Efecan başla Efecan. Gerek yok. Efecan var orada bak.